Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkistan'da bulunan Fars kökenli, Fars ırkı mensubu Tacikistan'la ilgili. Tacikistan yeryüzünün en acımasız diktatörlüklerinden biridir. Kuzey Kore'den berbattır, Türkmenistan'dan berbattır. Kuzey Kore ve Türkmenistan en azından kendi halkına karşı acımasız değil. Adamlar <laughs> diyor ki ya biz yönetiriz. Hele benim o tombalak <laughs> şey var ya, Kim Jong-un, Kuzey Kore Cumhurbaşkanı. Valla seviyorum adamı. Adamın canı sıkılıyor böyle sabahleyin kahvesini balkondan içerken bir de güneş üf diyor, tam bir füzelik hava. <laughs> Açıyor telefonu Genelkurmay Başkanı'na. Kara Kuvvetleri, Kara Hava Füze Komutanlığı'na diyor bir tane salla Japonya'ya doğru. Bir tane gönderiyor balistik. <laughs> Ortalık ayağa kalkıyor. Aşağıda Güney Kore'de bir şey olunca yağmur yağıyor, o sırada canı sıkkın. Sigara da içmiyor, tesbih de çekmiyor bizim gibi. Tesbih çekse sabredecek. Şu diyor Seul'i diyor bir zıplatın diyor. Telefon açıyor hemen Kara Kuvvetleri. Kara Hava Füze veya Kara Kara Füze Komutanlığı'na şu Seul'ün üzerinden bir tane ses hızını 3-4 kat aşan bir balistik gönderin bakayım diyor. Hakikaten onu seviyorum. Yani bu duruşuyla hoşuma gidiyor. Ben ne söyleyeyim? Seviyorum arkadaşlar. Şimdi bu yıllar işte bizim Türkmenistan Cumhurbaşkanı yani bunlar halkına düşman değiller. Diktatörlüklerdir. Ama gerçekten o Serdar Bey şu anki Cumhurbaşkanı hiç halkına düşman değil. Aldığım bilgi bakın doğruysa, eğer ki doğru olduğuna inanıyorum, konuştuğum insana güvencim ve inancım tamdır. Babası onu sabah 4-5 gibi uyandırıyor, 6'da işinin başında. Devlet başkanı bu adam. Ve gece ondan önce de evine döndüğü yok. Ondan önce evine döndüğü vaki değil. Ama Tacikistan öyle değil. Tacikistan Sovyet Rusya yıkıldığından beri ülkenin ensesinde boza pişiren şey vardı. İmamali Rahman. O adam, o diktatör hala arkadaşlar hala yönetimi sürdürüyor. Ve kan kusturuyor. Ben birkaç kere gittim. Tacikistan İç Savaşı'nda da gittim. İmamali Rahman'ın böyle ipleri eline aldığı zamanda da gittim. Mesela benim gittiğimde ezan sesi yasaktı. Ya İsmet İnönü'nden daha berbat bir adam. İsmet İnönü en azından ezanı Türkçe'ye çevirdi. Hadi bir ses gelsin diye. Bu ezanı yasakladı.
Başörtüsü zaten yasak. Bir sürü yasaklar var. Onların içerisinde bir tane yasağı o çok güzeldi. Arkadaşlar o dönemde Türkistan'da, yani Orta Asya'da o Türk Cumhuriyetleri, Tacikistan'da dahil kadınlar, erkekler böyle ağızları komple altın diş, altın kaplama dişlerdi. Çok komik geliyordu bize. Yani gülerken ağız altın çıkıyor, ağzında altın görüyor. Direkt altın külçe gibi duruyordu. Mesela bunu yasakladı. En doğru, en güzel yasağı buydu. Ve sonra bu gemi azıya aldı arkadaşlar. Ülkede sakal bırakmayı bile yasakladı. Ülkede Müslümanım demek gerçekten suç. Yani normal işte kıl beşi bitirişi Müslümanlardan değil. Hani Kur'an-ı Kerim'deki Allah diyor ya bize, akletmez misiniz? O akletmeye çalışan Müslümanın Tacikistan'da yaşam şansı değil, nefes alma şansı bile yok. Şimdi tabi Müslümanlar işte sakal bırakıyor, dindar Müslümanlar. Resulullah Aleyhisselam sünnetini yerine getirmek için bir rivayete göre. Ve Tacikistan'da sakallı, özellikle sakallı gençler, bakın 60 yaş üstüne dokunmuyor benim yaş grubuna. Şimdi ben genç göründüğüm için insanlara inanmıyor 60 yaşında olduğumu. Ben bile bakın yabancı bir turist olarak gitsem Duşanbe, Tacikistan başkenti Duşanbe'de dolaşsam, hatta Duşanbe meydanında çok güzel bir heykel var. Somoni'nin heykelinin oralarda dolaşayım. Somoni'nin heykelinin etrafında bir tur atarken daha yarım yapmadan Tacikistan İstihbarat Servisi'nin veya sivil polisler hemen üstüme atlar, ters kelepçeyle beni kelepçeleyip ben bakarlar bu yabancı, beni derhal deport ederler ülkede. Böylesine sakal düşmanı ve sakaldan tiksiniyor. Çünkü Müslümanlığı temsil ediyor. Ve Tacikistan o Müslümanların ülkedeki hak ve özgürlükler için, sadece Müslümanlar değil, Tacikistan muhalefetinin başlattığı sivil harekete öyle bir saldırı yaptı ki arkadaşlar, tank ve topları kullandılar. Mahalleleri tank ve toplarla dövdüler. Ve tabii karşı savaş başladı, iç savaş çıktı. Ve on binlerce, konuştuğum yıllar 1990'lar, 91, 93, 95, o zamanki iç savaş. Aman Allah'ım. Yani o günler geliyor aklıma da tüylerim diken diken oldu yeniden. Evler, mevler, çocuk, hayvanlar, ahırlardaki koyunlar, kuzular, yani anlatılamaz. Bu adam hepsini yerle bir etti. Tabii Müslüman bir toplum. Sonuçta çocuk dedesiyle camiye gidiyor. Köylere pek egemen olamıyorlar. O çocuk sonra şehire geliyor. Üniversite, lise falan okurken çocuğun inancı hayatının biçimine dönünce sakalını bırakıyor. Geçmiş olsun.
Şimdi Tacikistan gerçekten Müslümanları önce böyle alıyordu. En az, en az 3 yıl hapis tutuyordu. 5 yıl, 10 yıl, 12 yıl, 17 yıl cezalar veriyordu. En erken çıkan 3 yılda çıkıyordu. Şimdi gelen bir haber, kaç zamandır bunu duyuyordum. 2-2,5 yıldır böyle. Artık Tacikistan'da akıllı bir Müslüman olduğunu kanaat getirdikleri polis ve istihbarat herhangi kız veya erkek fark etmiyor. Alıyor, kaçırıyor. 3 gün, 5 gün sonra işte bir haber çıkıyor medyada. İşte Duşanbe'de ne bileyim Pamir Dağları'na doğru giderken veya Özbekistan'a doğru giderken orada şey oldu. Bir ceset bulundu haberi çıkıyor. İşte cesedin üzerinde şu kimlik vardı söylüyorlar. Şimdi bugün yüreğimi paramparça eden bir haber okudum ben. Kafkasya medyasında. Gerçekten yüreğimi paramparça etti. Şimdi Tacikistan rejimi bir Müslümanı daha gözaltında işkenceyle öldürdüğünü anlatan bir haber. Tacikistan'da rejim güçleri dediğim gibi sakalı birini görünce hemen aşırıcı, radikal, eşit, işte orada hangi örgüt o sırada polisin aklına geldiyse, kafa ayıksa yazıyor, gönderiyor, geçmiş olsun artık. Tacikistan'da bu son rezalet, bu son vahşet Tacik bir genç olan Said Azam Rahmanov 6 Ekim'de Duşanbe'de Uluslararası Havalimanı'nda Ulusal Güvenlik Komitesi görevlileri tarafından gözaltına alındı. Daha sonra dün cesedi bulunmuş. Said Azam Rahmanov 2018 yılında Almanya'ya gidiyor. Şimdi niye benim yüreğimi dağladı söyleyeceğim. Adam yuva kuruyor, evleniyor, evlilik işleri yaparken gidiyor. Gencecik bir çocuk, fotoğrafını da kapakta görüyorsunuz. Adam 2018 yılında çocuk Frankfurt'a gidiyor. Almanya'ya gidiyor. Orada Frankfurt'a yerleşiyor. 2022 yılında Almanya'ya resmi iltica başvurusunda bulunuyor ve o sırada bir Alman hanımefendiyle evleniyor. Oturum izni almak için Almanya Göçmenlik Bürosu'na başvuruyor ve Göçmenlik Bürosu işte Rahmanov'u ölüme giden yola zorla sokuyorlar. Başvuru yapan Rahmanov'a Alman Göçmenlik Bürosu yetkilileri diyorlar ki Tacikistan'a döneceksin ve oradaki Alman Büyükelçiliğine aile birleşimi vizesi için başvurman gerekiyor diyor.
Yani nasıl oluyor? Yani burada halletmesi gerekir. Rahmanov diyor ki ben gidersem, çünkü tanıklar konuşuyor. Ben eğer Tacikistan'a gidersem sadece bu sakalımdan dolayı hemen öldürülürüm diyor. Benim Tacikistan'a girersem çıkamam diye özetle bunu söylüyor. Israr ediyor ama buna rağmen Alman göçmenlik yetkilileri diyorlar ki bu prosedüre uyacaksın. Bunun üzerine Rahmanov mecburen aile birleşimi vizesi almak için birkaç ay önce Tacikistan'a geliyor. 2-3 ay önce ve gerekli belgeleri Alman Büyükelçiliğine teslim ediyor. Ama 6 Ekim'de yakın bir arkadaşın düğüne katılmak üzere Rusya'ya giderken Duşanbe Uluslararası Havalimanı'nda Tacikistan İç İstihbarat Ekibi birimi olan Ulusal Güvenlik Devlet Komisesi SCN, evet SCN görevlileri tarafından herkesin gözünde, yüzlerce kişinin gözünde gözaltına alınıyor ve bilinmeyen bir yere götürülüyor. Ve daha sonra 13 Ekim'de tam 10 gün sonra Rahmanov'un gözaltındayken intihar ettiği bilgisi veriliyor. Aile gidiyor cenaze. Of, resmi gönderdiler bana. Arkadaşlar morarmamış, geri kalmış. Bu elmacık kemikleri bile morarmış. Bakın göz değil, elmacık kemiği demek ki buraları da kırmışlar. Elmacık kemiği kırığı çok çok acı, çok acıtıyor. Nefes alır verirken de çünkü sürekli hareket ettiği için acır. Nefes alırken bir kere, verirken de bir kere insanı zıplatıyor ağrısı, sızısı. Şimdi aile yani devlet güvenlik görevlileri cesedi çok sıkı gözetim altında tutmasına rağmen aile bu fotoğrafları, birkaç fotoğraf çekiyor. Sağ olsun bizim Tacik meslektaşım o fotoğraflara ulaşıyor. Ölümü göze alarak bana gönderdi ama yayınlanacak gibi değil. Kendisiyle konuştuk. Hadi ona da Rahman diyelim. Rahman dedim, durum ne? Erdal dedi, sen yani tabi bizim Türkçe tabirle 50 kere geldin buraya. Burayı çok iyi biliyorsun. Senin en son geldiğinde, en son gittim herhalde 2015-16 idi. O zamanı biz arıyoruz. O zaman cennetmiş. Bakın o zaman sakal yasak, başörtüsü yasak, ezan yasak. 15 yaşından küçük gençlerin camiye gitmesi yasak. Böyle faşist bir diktatörlük. Biz o günler bizim için cennetmiş dedi, bilmiyorduk.
Evet, Tacikistan gerçekten Müslümanlara karşı aynı Birleşik Arap Emirlikleri gibi bir avcı terör devleti olmuştur. Lütfen bu bilgileri yayalım ve en azından oradaki Müslüman insanların bu zulme uğradıkları zulmü hafifletelim. Tacikler Sünni oldukları için İran hiçbir şekilde onlarla ilgilenmiyor. O hele hele Sünni muhaliflerin şehit edilmesini Tacik rejiminden daha çok İran ister. Onu da bilin istedim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın.